Evet. Kobra Paşa'yı saldık arkadaşlar. Ee, Kobra'yı buraya bağlayacağım. Angel'ı alacağım, gideceğim göle. Angel hanımefendi de biraz geçsin. Hatta burada da salabiliriz onu. Gerçi yok, onu zincirle alacağım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Hava sıcak. Ama ben yine bir gezdireyim dedim köpekleri. İlk Karong'u buraya getirdim. Karong burada birazcık gezinsin. Çünkü direkt buraya bağlarsam ee, burada rahat durmaz o. Hep havlar sürekli. Burada biraz gezsinler. Sonra Karong'u bağlayacağım. Angel'ı alacağım. Gideceğiz. Kobra Paşa Karong içeri gelince direkt yakasına yapışıyor. Peşinden geziyorlar. Gel. Şimdi Karong da buraya gelmesi zor. Karong'un da. Karong'un da buraya gelmesi zor. Bugün ekmeği biraz fazla ıslamışık. Ekmek yemediler. Mamba'nın kulağına yine fıs fıs sıktım. Arkadaşlar Mamba ee, kızana gelmiyor. on ayına girdi neredeyse. on aylık diyebiliriz yani Mamba için. Ya tabii gelmemesi benim için daha iyi. Kobra'yla Mamba'yı bir de saklama durumuna gireceğiz. Birbirinden ayıracağız. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Nereye bağlasam. Yani ayrı tutmamız lazım. Ayrı tutmamız lazım.
Ee, yani bağlayacağız muhtemelen yani. Bağlamadan nasıl ayrı tutacağım ki ben onları? Bağlayacağız. Bir yere bağlayacağız. Şurada çok güzel yatıyor. Birini buraya bağlayacağız. Yani bunu buraya yatacak şekilde bağlayacağız muhtemelen. Birini de oraya bağlayacağız. Yani nasıl ayrı tutabilirim ki ben başka türlü onları? Ya da kobrayı kazların oraya, Karong'un yanına alacağız. Orası gölge çünkü. Ee, Mamba'yı da burada serbest bırakacağız. Burada iki tane dişi köpek kalacak. Orada Karong'la kobra kalacak. Ee, orası gölge. Bağlı durabilirler. Burada bağlı biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Öyle bir şeyler yapacağız. Gel. Öyle bir şeyler yapacağız artık. Karong'da şey Karong'da diyorum. Kobra da biraz bağlı kalacak. Geçene kadar mümkün olduğunca gezdireceğim ben onu. Ondan sonra e, kızan geçtikten sonra Kobra ile Mamba'yı birleştirdiğimizde de artık muhtemelen e, Kobra liderliği alır diye tahmin ediyorum Mamba'ya karşı. E, ama biraz Kobra'da centilmenlik de var. Bilmiyorum, onu o zaman göreceğiz artık. Güvercin yavrularımız maşallah kanatlandılar arkadaşlar. Uçmaya başlıyorlar. Çıkacaklarını biliyorlar ya. Şuna ben erkek diye tahmin ediyorum. Ee, bu beyaza da erkek diyorum. Buna da erkek diyorum. İkisine. Erkeğe benzetiyorum. Yani bu kesin erkek çıkar diye tahmin ediyorum da. Belki beyaz dişi çıkabilir. Diğer kuyruğu kopuk yavrumuz da nerede o? Aa, o da burada. Kuyruğu kopuk yavrumuz da e, erkeğe benziyor. Bakalım, iki erkek bir dişi ihtimali düşünüyorum. Bakalım ne olacak.
Sen gezmiyorsun değil mi sıcakta? Karong. Bak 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 kobraya bakın. Orayı kap kaptırmamaya çalışıyor. <laughs> Ya sen ne kadar çakal oldun bizim başımıza ya. Bak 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 bak. Bak nasıl saldıracak bak. Lan sen var ya sen. Ya tam çakal oldu ya. Harbi diyorum tam çakal oldu ya. Gel buraya. Dur oğlum. Şimdi Angel'ı da alalım biz gidelim arkadaşlar. Karong'u buraya bağlayacağım. Angel'ı alacağım. Gideceğiz. Eyvah, bu bayağı hamile de biz buradan gitmesek mi acaba ya? Gel kızım. Asi kızım. Aferin uslu kızım benim. Aferin uslu kızım. Bak. Kobra da hiç saldırmıyor. Aferin uslu kızım benim. Gel. Angel'ı salarsam işte Angel tehlike, o yüzden salmıyorum. Şşş, hayır. Sakın. Bak Angel'a saldırırsan Angel sana diş atar ha. Angel diş atarsa da bunlar gelir. Sıkıntı yaşarız. Gel. Hayır. Elmalar yere dökülmüş. Aferin. Alıştılar arkadaşlar ya. Angel'ı... Lan nereden çıkıyorsun sen? Gel kızım ya. Ya sen de arkadaş bir gelemedin peşimden ya. Sürükleye sürükleye getiriyorum. Yürü işte. Dur. Peşimizden de gelemez bu ya bizim. Gel. Yandık biz ya. Şşt, gel. Gelsene kız buraya. Nerelerden giriyor bak. Manyak ya.
Uf, sıcak arkadaşlar ya. Göle ben de mi girsem, ne yapsam ya? Harbiden sıcak ya. Arkadaşlar bu terliklerden benim pırt pırt ses geliyor. Yanlış anlamayın. <laughs> Bakın yine geldi. Ha, insanlık halidir yani. Videoda da denk gelme şansımız var mıdır? Olabilir. Açık hava, havadayız ama çoğunlukla terliktir yani. <laughs> Haydi gençler. Yoruldum ben bak. Sizinle birlikte spor yapıyorum. Eh, kırmızı eriğe bak. Hoşaflık erik. Biz bunlardan hoşaf yaparız arkadaşlar. Komposta. Video kalitesi nasıl arkadaşlar? Donma vesaire bir şey var mı? Ee, şu anda Ultra H D altmış F P S'te çekiyorum videoları. Video kalitemiz nasıl? Gel. Şşt, gelsene kız buraya. Gezdiriyoruz seni. Hadi gidelim. Şu tarlayı geçiyorum arkadaşlar. Bu tarlada çünkü yürürken video çekemiyoruz. Atla kızım. Aferin. Hava da çok sıcak değil. Yani sıcak ama esiyor. Ee, böyle gölgeliklerden gölgeliklerden gideceğiz. Ee, gezi videolarını çok sevdiğini söyleyen takipçilerimiz var arkadaşlar. Ben de mümkün olduğunca bu şekilde videolar çekmek çekmeye çalışıyorum. Fakat şu anda biliyorsunuz ki ben işsizim. E, iş arayışındayım. Şimdi işe girdiğim zaman e, bu kadar fazla gezi videosu gelemeyebilir. O yüzden buralara yakın Kim? Buralara yakın bir iş bulabilirsem eğer. Angel, sürüden ayrılanı ne kapar sen daha iyi bilirsin kızım. Vallahi havada götürür seni. Yavrularına güveniyorsun ama onlar daha bebek. Arkadaşlar. Ya aslında şöyle, e, ya iş olarak e, arkadaşlar şöyle bir niyetim vardı benim. Biraz çiftlik hayatı, işte YouTube, hayvancılık yönelme durumu vardı gerçekten. Ama sermaye gerekiyor, olmuyor. Yani şöyle düşündüğüm zaman e, senelik beş tane on tane kurbanlık yetiştirsek gerçekten e, güzel bir miktar e, maddi olarak bize hayli hayli yeter. Yani beş tane on tane e, on tane tosun yetiştirsek, ama tabii bunun sermayesi olduğu için e, biraz zor oluyor. <clears throat> E, hem zor iş, gerçekten hayvancılık da zor iş. E, böyle bir de az değil, biraz fazla yapman gerek, yapmamız gerekiyor. E, bizim burası da o kadar uygun değil arkadaşlar. Yani e, sanayi burada bayağı gelişmiş durumda. E, öyle dağ, bayır e, gezdirebileceğimiz çok alan yok. Belki işte ileriki ileride çok var. Daha köy kısmında. E, o yüzden mecburen bir iş arayışına girdik. Bir şirkete bakalım. Ee, otomotiv mühendisiyim ben bu arada arkadaşlar. Üretim mühendisi olarak görev yapmıştım bir önceki şirketimde, çalıştığım firmada. Yine o şekilde bir iş bakıyorum yani. Ama tabii elimden geldiğince burada da vakit geçireceğiz. Sonuçta bizim de bir YouTube e, kitlemiz oluştu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olan olmayan, videolarını beğenen beğenmeyen, videolara gerçekten e, güzel beğeniler geliyor. Yani izlenme de e, iyi. bin, iki bin ortalama izlenme geliyor. E, zaten beş bin abonemiz var. E, yani iki bin üstünde olan izlenmeler de oluyor. Yani yarı yarıya neredeyse izlenme geliyor. E, çok teşekkür ederim hepinize. E, abone olan arkadaşlara, videoları beğenen arkadaşlara gerçekten e, çok teşekkür ederim. Olumlu, olumsuz eleştiri yapan herkese çok teşekkür ederim. E, yani benim hayalim e, çiftliği büyütmek. E, yani elimden geldiğince e, idare edebildiğim kadar çiftlikte uğraşmayı, çiftlikte vakit geçirmeyi seviyorum. E tabi bundan da bir gelir elde etmek güzel bir şey. Ne gördünüz? Ama işte bu gelir de e, bizi başka bir işe muhtaç etmeyecek kadar olsaydı e, devam ederdik. Ama şu an için öyle bir durum olmuyor maalesef. O yüzden elimizden geldiğince hem burayı hem kendi kariyerimizi düşünmek zorundayız.
Hakkımızda hayırlısı olsun. Yani şu anda e, işte mamba büyüyor. Seneye mambayı çiftleştiririm. E, Angel, Angel'a bir tane eş arıyorum. Şu andaki çiftlikte olan planlarımdan bahsedeyim. İşte koyunlar, keçiler e, var. E, keçiler yavrular. E, tiftik keçilerini çoğaltmayı pek düşünmüyorum. Tiftik keçilerini azaltırım. İşte saanenler yavrular. Ko- koyunumuz yavrular. E, onlar çoğalacak arkadaşlar. Kurbanlık işte olur. Yine keseriz, kasaba veririz falan. E, inek durumuna şu anda giremiyorum. İnek e, zor oluyor. Yine inek durumuna şey yapamıyoruz. Ha belki şöyle girebilirim. İşte güzel bir işi iş bulabilirsem işteyken e, tosun alırım veyahut da inek alırım buzağlı. E, o kendi buzağısını emzirir, büyütür. E, yani bakacağız. Bakacağız gerçekten. Hakkımızda hayırlısı olsun. Çok konuştum ben. <clears throat> E, göle giriyorlar. Göle girsinler. Mamba zaten direkt dalıyor artık. Gerçekten. E, yüzmeyi seviyorlar. Burada yüzerken de e, siz de mutlu oluyorsunuz. Yani burayı izleyenler var. Bir şey gördü Mamba. <laughs> Ne oldu oğlum? Yılana mı çattın? Kyo. Ha yok, hortuma değdi. E, burayı arkadaşlar ben küçükken dedemler kazdırmış. E, buradan sadece böyle bir şey geçiyormuş. Dere geçiyormuş küçük. Burayı komple kazdırmışlar ki e, hayvanlar, koyunlar, inekler su içsin diye kazdırmışlar. <clears throat> Çünkü e, benim dedemlerin, babamlar, yani benim yaşımdayken babam falan gerçekten ciddi miktarda büyükbaş bakıyorlarmış. Ciddi miktarda büyük başları varmış. Kobra yüzmüyor. Kobra zaten sudan ilk başta da çekiniyordu biraz ama kafası esince giriyor, yüzüyor. E, mamba biraz daha fazla e, istekli yüzme konusunda. Kobra oraya yattı. Su, su aygırı gibi, su samuru gibi. Suyun içinde yatıyor. Angel, sen niye girmiyorsun kızım? He? Bayağı bir <clears throat> serinliyorlar arkadaşlar. Gerçekten sıcak hava. Bu güzel oluyor onlar için. Spor ayrı, aynı zamanda da güzel bir spor oluyor. Mümkün olduğunca buraya getirmeye çalışıyorum paşaları. Bak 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 hareketlere bak. Suyun içinde de kavga etmeyin arkadaş ya. Ya suyun içinde de kavga etmeyin ya. <laughs> Yüzme antrenmanı.
Gerçekten güzel bir yüzme antrenmanı oluyor onlar için. Bak şimdi mesela kobra açıldı. Böyle hani şey olur ya, denizde falan ilk başta giremeyen insanlar olur ya. Kobra onlardan işte arkadaşlar. İlk başlarda giremiyor ama mamba badoslama dalıyor. İşte kobra bu sefer girdikten sonra da sudan çıkmak bilmez. Döner dolaşır girer. Paşa. Ana mamba da girdi biraz. Şey, e, Angel da girdi biraz. Oh. Oh, ben rahatlıyorum lan siz yüzünce. İnan olsun ben rahatlıyorum siz yüzünce var ya. Gerçekten. Mamba sen de git kızım hadi. Hadi sen de git kızım. Hadi kızım. Oh. Hadi kızım. Oh. Gerçekten çok güzel. Gel hadi gidiyoruz gel. Gel buraya. Gel. Pazar ya arkadaşlar, insanlar var. Buraya pikniğe falan geliyorlar. Gel. Mamba gel buraya. Dedim ya, kobra alıştığı zaman. <laughs> Ulan kobra. Su aygırısın var ya gerçekten. Gerçekten su aygırısın. Allah rahmet eylesin. Cenaze var herhalde. Yakında. Gel kızım. Çok hızlı yüzüyor ya. Gerçekten hızlı yüzüyor. Yani öyle böyle değil. Yani ben köpeklerin bu kadar hızlı yüzdüğünü tahmin etmiyordum. Mamba sağ olsun gösterdi. Mamba sağ olsun. Ah, bizi de ısladın. Hadi bakalım gidelim. Hadi kızım. Hadi tosunum. Mamba da şeyde, e, Angel da böyle ıslandı biraz. Hadi tepeye. Hadi tepeye. Burada bir küçüklük resmi var kobranın. Ey. Ey maşallah.
Gel. Angel sen niye böyle korkak korkak geziyorsun ya? Korumalarım var senin yanında. Korkmasana be. Aa. Bak bak nereden çıkıyorlar ya. Lan siz yorulmadınız mı? Bunlar yorulmamış arkadaşlar. Oy. Bunlar gerçekten yorulmamışlar. Of, ben yoruldum ama. Evet. Gerçekten ben yoruldum. Arkadaşlar bir de gezerken ayrı yoruluyorum. Bir de konuşuyorum ben. Eski videolara geri mi dönsek, ne yapsak ya, sessiz olduğum videolara? Arada öyle video atayım ben gerçekten. Bak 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 bak. Hep böyle köpek çıkarttılar ya bir kere. Aralardan artık bir koku mu alıyorlar, bir şey mi alıyorlar, ne oluyorlarsa direkt kuyrukları dikiyorlar arkadaşlar. Böyle aralara giriyorlar. Yani özellikle mamba dalıyor direkt. Bakın muhtemelen buralarda hayvanlar gezmiş belli. Yani onun kokusunu alıyorlar. Devam. Gel. Angel da bayağı gezmiş oldu. Evet arkadaşlar. Video bayağı uzun oldu. Gerçekten burada keseyim ben. Biz eve geçelim. Ben de yoruluyorum çünkü. Elma ağacı var galiba burada. Zaten gidene kadar bayağı yine gezeriz. Şuraya bir otururum. Gölgelik alana. Biraz dinleniriz. Sonra yola çıkarız. Kendinize iyi bakın. Of, sakın, sakın, sakın. Of arkadaşlar, bu ne? Dayı sen ne yapıyorsun? Sakın. Şşt, hayır. Hayır. Şşt, hayır. Hayır. Mamba. Hayır. Şşt, hayır kobra. Kobra. Beni delirtme. Bak tıslamaya başladı. Tıslamaya başladı. Şşt. Şşt. Hayır. Eyvah. Şşt. Hayır, buraya gel. Buraya gel.
Hayır. Şşş. Hayır. Sakın. Sakın. Mamba sakın. Bırak kızım, hayır. Bırak kızım, hayır. Arkadaşlar üstüne basıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar üstüne basıyordum arkadaşlar. Bu ne? İnan olsun üstüne basıyordum. İnan olsun üstüne basıyordum. Şaka yapma. Videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.